Günaydın arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Şimdi yukarı geldik. Annemle annem kahvaltı hazırlıyor. Ben de bir saate yiyeceğim. Ondan sonra ders çalışacağım. Bir hafta hiç çalışmadım zaten. <laughs> Ee, bakalım. Ee, yeni video yayında arkadaşlarım. Onu izleyebilirsiniz. Ve kinoadan tatlı çikolata gibi böyle bir şey yaptım. Ee, kinoa bir çay bardağı. Su, suda ıslanmış, böyle yıkanmış. Bir de şey, onun adı, ee, kavuruyorsunuz onu böyle. Önce birazcık. Ondan sonra çikolataya batırıyorsunuz. Çikolatayı eritiyorsunuz. Çikolatanın içine atın. İstediğiniz şekli verin. Sonra dondurun. Bir saat falan. Ondan sonra o video yayında arkadaşlarım. Günlük vlog da yayında. Cumartesi günü günlük vlog yeni İzmir'e gitmiştik, onu paylaşacağım. Ondan sonra yeni vloglar, yeni tarifler gelecek. Didim'den çok selam. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.